Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere biri sizin yayınınızda sizi takip ederse ya da abone olursa bunu nasıl ekrana yansıtabileceğinizi göstereceğim. Bunun için e, önceki yayın platformlarında kullanılan bir uygulamamız var. Hatta bir internet sitesi olarak kullanacağız biz bunu. Streamlabs nokta com. Yani bugüne kadar aslında Kick'i kullanmıyorlardı. Ben hani siteye girdim, şok oldum. Bir baktım Kick yazıyor anasını satayım. Dedim hemen bunu çekmeliyim hani. Çoğu insan çünkü bunu arıyor. Ekstradan yazılımlar kullanmak zorunda kalıyorlar. Ya da başka türlü şeyler denemeye çalışıyorlar. Korsan yazılımlar kullanıp ban yiyenleri bile gördüm artık. Oturum için yerine geldiğimiz zaman Streamlabs I D ile falan uğraşmayacaksınız dostlarım. Burada zaten bakın en altta gözüküyor Kick ile oturum açın. Buna bir kere tıklıyoruz. Zaten bizim Kick hesabımız Google'la girişli olduğu için otomatikmen hemen atıyor zaten. Kick'e bağlıyor. Ki Streamlabs sizin yayın anahtarınıza kadar alıyor. Hani görüntülüyor daha doğrusu, alıyor dersem birazcık daha yanlış olur. Görüntülüyor, bunların üstüne ayar yapıyor. Hani korkacağınız bir şey yok. Çünkü bunu Twitch'te de milyonlarca kişi kullandı. Şu anda Kick'te de binlerce kişi kullanacak ve hani YouTube'a baktığımız zaman da yavaş yavaş bu artık popüler oluyor. Popüler oldukça da insanlar bunu daha çok kullanacak. Hani ben bu siteye kendim güveniyorum şahsen. Zaten kendim Kick yayınları açıyorum. Son iki üç gündür Outlast bir ile Outlast'ın West Play mi öyle bir şey işte, o yazılımcıyı şey yapıyorduk. Onun oyununu oynuyorduk. Ee, hemen açıklama kısmına da Kick adresimi bırakıyorum. Geceleyin on buçuk on bir gibi yayın açıyorum. Hepinizi beklerim. Şimdi buraya geldiğimiz zaman uyarı kutusuna basıyoruz dostlarım. Uyarı kutusunda takipçiler var. Takipçiler kısmına geldiğimiz zaman benim zaten burada yapılı bir ayarım var. Benim gifim de hazır, e, şeyim de hazır, sesim de hazır. Burada şeyin, e, konuşamadım, özür dilerim. Benim burada template'im de hazır. Ben şimdi buraya ne yapacağım? Size hemen göstereceğim. Burada hani follow it yazıyor çoğunlukla. Hemen bir basic haline getireyim sizin için. Takip etti diyor. Gif'te sıradan bir şey var. Hani bunu silersek şu an bir şey yok. Hemen buraya neler ekleyeceğinizi size göstermek istiyorum. İlk başta Google'a GIF yazıyoruz. Buradan ücretsiz bir şekilde hoşumuza giden bütün GIF'leri kullanabiliriz. Ben mesela burada biri takip ettiği zaman hangi GIF'i kullanmak istiyorum? Bakıyorum böyle aralarından bir tane seçelim. Mesela bu hani birazcık daha tatlı duruyor. Buna basıyorum. Buradan da copy link'e basıyorum dostlarım. Geliyorum buraya. Buraya geldiğimiz zaman şurada gördüğünüz gibi bir yapıştır ya da U R L adresi gibi bir buton var. Buna basıyorum. Buraya hemen geldikten sonra C T R L V yapıyorum. Seçiyorum ve benim artık görselim belli. Ben biri beni takip ettiği zaman adamın hemen isminin üstünde bu GIF olacak. Mesaj şablonunda da buradaki parantez içindeki name'i sakın bozmayın. Çünkü burada takip eden kişinin ismi çıkacak. Buraya da mesela ne yazarız? Klasik bir şekilde takip etti. Sonra da ünlem çakarız. Hani maksat güzel gözüksün.
Hemen şöyle ayarlıyorum. Oğlum ben niye yazamıyorum lan? Tabii gecenin saat dördü olduğu için normal birazcık daha. Burada da ses ayarını yapacağız. Ses ayarını nereden yapacağız? Dur. Evet dostlarım, e, buradan da hani müzik seçmek için de My Instance diye bir sitemiz var. Buraya geliyoruz ve burada hani bulabileceğimiz çoğu ses var zaten. Hani mesela Vine Boom Sound. Bunun üstüne bir kere tıklıyoruz mesela. E, çok klasik sesler vardır aslında. Vine Boom Brah var. Sad Violin. Ya bunlar zaten herkesin bildiği şeyler artık. Bu birazcık kafa sıkıyormuş ama. Birazcık kısayım ben. Gecko falan fistan. Hani takip ederiz adama da şey yapmazsınız. Ben mesela buradan ne seçeceğim? Vine Boom Sound güzeldir. Ama sakın buradaki kopyala bağlantısına basmıyorsunuz. Direkt burada ismin üstüne basıyorsunuz. Buradan bir çarpıya basayım ben. Download M P üç diyor. Buradan sağ tık yapıp bağlantı adresini kopyala diyoruz. Bağlantı adresini kopyaladığım zaman da buraya geliyorum. Buradan ses U R L'sine geliyorum. C T R L V yapıyorum. Seçiyorum. Ve şimdi de size ön izlemede bir göstereyim. Direkt rastgele bir isim attı Kevin diye. Kevin takip etti diyor. Üstte de bu GIF çıkıyor. Ee, hemen gelelim. Aşağıda da yazı tipi ayarı var. Burada istediğiniz yazı tipini seçebilirsiniz. Bunların hepsi ücretsizdir. İstediğinizde seçebilirsiniz yani. Kişiye göre değişir. Tabii birazcık internetten dolayı şu an çekmiyor. Mesela ben bunu seçeceğim. Ön izleme diyorum. Kevin takip etti. Ve mesela şu an bu açıkçası hoşuma gitti. Buradan şimdi abonelikleri geçeceğiz. Ama abonelikleri geçmeden önce ayarları kaydetmeyi unutmayın. Bu çünkü lazım olacak. Şimdi aboneliklere geliyorum. Aboneliklere geldiğim zaman aslında çok da bir farkı yok. Açık konuşmak gerekirse. Bu basic hali Streamlabs'in. Just subscribe, yani abone oldu. Biz bunu just subscribe, onu işte ne yapacağız gösterelim. Mesela ailemize katıldı yapalım. Klasiktir. Çok klasiktir. Burada bir tane daha GIF seçeceğiz şimdi. Gayet basit. Buradan bir tane daha GIF seçelim. Bu seferki farklı olsun. Abonelikle takip farklı olmasında. Yani bence daha hoştur. Şu mesela benim az önce kullandığımda bu da hoşuma gitti. Linki kopyalıyorum. Gene aynı şekil yapıştırıyorum. Seçiyorum. İstediğim buradaki bu sesi de alıyorum. Tekrar bağlantı adresini kopyalıyorum. Yani ne yapıyorsak bir nevi hani kopyala yapıştır stilinden yapıyoruz. Seçiyorum. Ayarlarımı kaydetmeden önce bir ön izleyelim. Tak, Kevin ailemize katıldı diye ortadan çıkıyor. Ya da her kimse. Benim mesela ismim Yiğithan Baba bir iki üç dört. Tak burada yazacak Yiğithan Baba bir iki üç dört ailemize katıldı diye. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu eğer ki beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.